Evet değerli izleyenlerimiz, Kırsal Kalkınma Sempozyumu'nda Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Sayın Ayşin Işıkgece hanımefendiyle birlikteyiz. Ayşe Hanım merhabalar.
Merhabalar. Çok önemli bir sempozyumda bugün sizlerle birlikteyiz. Burası Kırsal Kalkınma Sempozyumu'nun en büyük amaçlarından bir tanesi Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına girdiğimiz zamanımızda şunu çok net olarak görüyoruz. Özellikle salgın hastalıklar ve iklim değişikliğinin yarattığı tahribatı çok yakından hep birlikte görüyoruz, izliyoruz. Ve bu bize çok büyük bir öğreti veriyor. Bu öğreti acı bir öğreti, hepimizi acıtan bir öğreti. Bu öğretiden çıkan sonuçların tekrar aynı şeyi yaparak sonuç alınamayacağını bize gösteriyor. Dolayısıyla bugün burada yapacağımız sempozyumumuz çok önemli. Gıdasız duramıyoruz. Gıda şu anda hayatımızın tam da ortasında. iki bin elli yılında yüz beş milyonluk nüfusumuzu doyurabilmek için yüzde altmış daha fazla üretmemiz gerekiyor. Bu anlamda bize gelecekte, geçmişteki acı tecrübelerden gelecekte çıkarsamaların en büyük sonucu kırsaldaki üretimin devam ediyor olması, güvenli, sağlıklı, doğal kaynakların rentable kullanımıyla ortaya çıkan bir üretim metoduna doğru gidiyor olmamız gerekiyor. Bir şeyleri farklı yapıyor, format atlıyor, kendimizi güncelliyor ve farklı işler yaparak yolumuza koyuluyor olmamız gerekiyor. Bu anlamda bugün buradaki çalıştaydan, sempozyumdan önemli sonuçlar çıkacak. Sahaya soruyoruz. Sahadan gelen verilere göre ve bilgilere göre yeni çalışma metotlarımızı belirlemiş olacağız. Şu anda burada çok önemli standlarımız var. Arıcılar Birliği Başkanımız Ziya Bey'imiz şu anda burada. Ve bizim şu anda masada şu gördüğümüz çeşitliliğimiz bile, Türkiye'nin dört bir tarafından gelmiş bu özel ballarımız bile bizim bu yeni yapacaklarımızda aslında tüm dünyaya göre bir sıfır daha önde başladığımızı söylüyor. Çünkü bu çeşitlilik başka hiçbir ülkede yok. Bu zenginlik hiçbir ülkede yok. Bu avantajımızı tamamen avantaja çevirerek hiçbir dezavantaj almadan yolumuza devam ediyor ve kırsaldaki üretimi destekliyor olmamız gerekiyor. Bu sempozyumun çıktıları bizim için çok önemli çünkü vizyoner ve bazı şeyleri farklı yaptıran sonuçlara götürecek bizi. E, o nedenle e, derneğimizin, birliğimizin, bu çeşitliliğimizin de şu anda masada oluyor olması bizim için çok önemli. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Bakan.
Sağ olun.
Teşekkürler Sayın Bakanım.
Rica ederim. Rica ederim.
Sağ olun.